Çocuk gelişim uzmanları, psikologlar ve konuşma terapistleri görev alıyor. Özel gereksinimli çocuk ve gençlere yönelik ruh sağlığı hizmetleri tek çatı altında veriliyor. İzmir Şehir Hastanesi'ndeki Çözgem, Türkiye'de açılan özel merkezlerden biri.
Evet, eğil bakalım. Bunun içinden geçebilir misin?
Çok disiplinli Çocuk ve Genç Ruh Sağlığı Merkezi demek. Kısaltması olarak Çözgem kullanıyoruz. Zihinsel özel gereksinimi olan çocuklar için biyopsikososyal tedavi ve takip sürecinde yer alan meslek mensuplarının bir arada olması sağlanıyor.
Çözgem'e gelen bir aile İzmir Şehir Hastanesi içerisindeki farklı bir kata ya da binaya geçmeden aynı koridor içerisinde çocuğun ihtiyaç duyduğu tüm desteğe ulaşabiliyor.
Peki Çözgem hangi imkanları sunuyor?
Horoz değil mi? Öncelikle oyun terapi odamız var. Psikologlarımız ve çocuk gelişim uzmanlarımız kullanıyor. Psikolog birimimiz var. Çocuk gelişim ünitemiz var. Çocuk gelişim uzmanlarımız çalışıyor. Ergoterapi, duyu bütünleme birimimizde pediatrik ergoterapistler çalışıyor.
Çözgem'deki bir diğer önemli birimse konuşma terapisi ünitesi.
Günümüzde konuşma gecikmesi çok artmış durumda. Yine otizm spektrum bozukluğu çok artmış durumda. Biz erken müdahale açısından konuşma terapistimizle hemen konuşma terapisini değerlendirip terapi sürecine başlatabiliyoruz burada.